Suremiz Şûrâ Suresi ayet 15. Cenab-ı Hak kendi vahyini bize tanıttı. Onun vahyiyle hayat sürmenin kazanımlarını bize anlatıyordu. Neyle başladı? Vahyin bizim tarafımızdan kabul edilişini sağlamak için önce vahyi indiren kendini tanıttı. Fatir-i semavati vel ard. Gökler ve yerler tümüyle. Başka bir iddianız varsa hodri meydan der gibi Allah tarafından yaratıldı. İşte vahyi ben indirdim diyor. Sonraki ayetlerde yarattım, bırakmadım, düzenledim, yönetiyorum, yürütüyorum, besliyorum. Her bir şey için yaratılış hakkı neyse bunu gözeterek icra edilmesini bizzat sağlıyorum. Güneş doğacaktır. Yıldız parlayacaktır. Bulut yağdıracaktır. Yer yeşertecektir. Doğum olacaktır, ölüm olacaktır. Bunlar bemahal Cenab-ı Allah'ın yasalarıdır ve gerçekleşir, dedi Allahu Teala. Yönetme, yürütme de bana aittir. Peki sizin için ne yaptım? Tabiata bir yasa koydum da size ne yaptım? Şar'a lekum mine'd-din, sizin için de düzen olsun diye bir şeriat indirdim. Düzen olsun diye. Önce kendi içinizde, kendi kendinizle barışık bir düzen oluşturmak. Gözden, dilden, kulaktan, akıldan, kalpten, ayaktan, elden Allah'ın istediği şey ne? Sonra bir ikinci insanla temaslıysan onunla giriştiğin ilişkinin hukuku konusunda sana bir şeriat indirdim. Mülk sahibi oldun, mülkü kullanma konusunda bir şeriat indirdim. Sıhhatin, afiyetin için bir şeriat indirdim. Hastalığın, ölümün için bir şeriat indirdim. Dostun, düşmanın için bir şeriat indirdim. Sevgin, öfken için bir şeriat. Yönetici olmak yönüyle bir şeriat, yönetilen olmak yönüyle bir şeriat indirdim sana. Her pozisyonun için benim bir şeriatım vardır, dedi. Tıpkı önceki peygamberlere indirdiği gibi.
İşte bizim davetimiz bunadır. Davet buna yapılır. Davet şahsın kendisine, kurumlara, etiketlere, tabelalara değil. Sadece buna yapılır. Biz aradan çekiliriz. Çünkü gelenin, davet ettiğim şey gelenin zaten kendisine ait olan bir şey, emanet onundur. Şimdi ben sizin paranızı size vererek minnet yükleyebilir miyim? Allah'ın kitabı sizin kitabınızdır. Size anlatarak minnet yükleyemem. Ona davet ederek minnet yükleyemem. Başka bir yere kaydıramam. Bunu bir payanda gibi kullanamam. Halis muhlis Allah'a davet dedi. Sonra festakim kema umirt, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Adam gibi Müslüman ol deriz biz ona. Adam gibi. Ne isteniyorsa o şekilde. Daha sonra benim gönderilme nedenim adaleti ikame etmektir dedi Allah. Sizin gönderilme nedeniniz adaleti ikame etmektir. Adalet, Allah o davayı güder, melekler o davayı güder, peygamberler o davayı güder, ister ki biz de o davayı güdelim. Aynı davayı, adaleti tesis etmek. Şehidallah ennehu la ilahe illahu vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kısti. Adaleti ayağa kaldırmak için vazifelendirdik. Onun için buradayız. Onun için bunları dinliyoruz. Allahu ve Rabbuna ve Rabbukum. Allah ortak değerimizdir. İnananların, inanmayanların ortak değeri Allah'tır. İlk ben inandım, o halde bu benim Allah'ım, hele siz kafirler. Böyle bir anlayış, bir yaklaşım haşa ki dinde yoktur. Allahu Teala kafirin de, zalimin de, mazlumun da, müminin de Rabbidir. Bu gerçek üzerinden daveti yapalım. Ona ait olana onu davet ediyoruz. Bu hassasiyet çok önemlidir. Şu anda lokalleşmelerin adeta bir ayrı bir yol haline geldiği, ayrı bir fikir, bir inanç demeyeyim de neredeyse ona dönüştüğü bir durum yaşıyorsak, bunu tetikleyen ilk nokta hedeften sapmış olmasıdır. Hedef nedir? Allah'a davettir. Ben bana yaptığım zaman, benim etiketime, benim derneğime, benim tabelama yaptığım zaman, benim fikirlerime, benim yazılarıma, benim kanaatlerime diye bir davet başlattığım zaman bu Allah'ın dini olmaktan çıkar.
Nasır suresinde bu hassasiyete Cenab-ı Hak özenle dikkatimizi çeker. Ne der? İzâ câe nasrullah vel feth ve ra'ayten nâs yedhulûne fî dinillah. Allah'ın dinine girdiklerini gördüğün zaman sen böbürlenme. Önce hatalarım, taksiratlarım var mı diye şöyle bir geriye dönük kendini değerlendir. Af dilen. Eksikler varsa bu eksiklik Allah'ta değildir, bendedir diyerek yelkenlerini indir. Güzellikler varsa bu benim marifetim değil, Allah'ın bana lütfetmesi neticesindedir diyerek hamdı ona ait kıl. Sen kendi günahlarınla meşgul ol diyor. Bu çok müthiş bir ölçüdür ya. Yani hangi büyük başarılardan, büyük başarıları yaşamış insan bu enginliği gösterirse şımarır. Değil mi? Bu Peygamber Efendimizin aynı zamanda önemli bir ahlakıdır. وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ, benim din, amellerim bana yazılır, sizinki size yazılır. Herkes bu konuda tektir. Ve her koyun kendi bacağından asılır. Gerçek ayan beyan ortaya çıktıktan sonra artık tartışmanın bir anlamı yok. Yapmayalım tartışma diyor. Muhammed Aleyhisselam zaten sevmediği bir şey. Bunu Cenab-ı Allah da bizzat belirtiyor. Dini tartışma konusu yapmayın. Siz sizde olan doğruyu anlatın. Onun da kendine göre doğru olduğunu dinleyin ve ayrılın oradan. Hayır, seninkinin şu tarafı, benimkinin şu tarafı diye olayı Çünkü din gerçekten doğan güneş gibidir. Aydınlık gibidir. Herkes tarafından fark edilir. Dönüşümüz nihayet onadır. Ve bu ayete geldik. 16. ayet. Evet. وَالَّذ۪ينَ يُحَاجُّونَ فِي اللّٰهِ. Allah'ı tartışma konusu yapan, muhatabın haklı olduğunu bilmesine rağmen, hacce ifadesinin özel anlamı olduğu için bunu söylüyorum. Hani mahallelerde bu inceliği göremeyebilirsiniz. Buradaki tartışma aslında konuşmalar yapılmış, muhatap haklı, bu tartışmasız bir konu. Fakat ben üstün geleyim davası ona müsaade etmiyor teslim olmaya. Ben üstün geleyim. Niye sen de ben değil davası. İşte o tartışmayı söylüyor Allah. وَالَّذ۪ينَ يُحَاجُّونَ فِي اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مَا اسْتُجِيبَ لَهُ. İnsan kendi haliyle şu soruyu sorması lazım değil mi? İnsan tabiatı bunu gerektirmiyor mu? Ey gök, sen niye yukarıdasın? Hem bu ihtişamın nereden kaynaklanıyor? Ey güneş, ey yıldızlar, ey dağ, ey deniz, ey yer, ey gece, ey gündüz, ey doğanlar ve ölenler, ey yeşerenler ve çürüyenler.
Siz kimin ürünüsünüz? Kim yarattı sizi? Kime bağlayayım ben sizleri? Diye akıl bu sancıyı çekmez mi? Çeker. Bu sancıyı çekerse bu hal cevabı ısrarla isteme hali değil mi? İstemeyi gerektirmez mi? Aklın zorunlu olarak bizi götürdüğü gerçektir bu. Sorgulayacak o X'i bulacaksınız. X'in tarifini yapıyorum, adını koyamıyorum. Daha henüz birebir bir tanışma imkanı bulamadım. Onun tarifini bana yaptıran, bir daha söylüyorum, yaratılan kitaptır. Her şey. Çünkü ikinci bir varlık yerine koyamadığımız çok yüceler yücesi, müteal, yani hazinesi dolu, kudreti muhteşem, kudreti ihtişamlı, böyle bir varlık önümüzde var. Yani dağa baktığımız zaman onun ihtişamını görmüyor muyuz? Bir yıldırımın, bir şimşek çakmasının şahidi olduğumuz zaman onun ihtişamını görmüyor muyuz? Azametini, celalini? Görmüyor muyuz bağlarda, bostanlarda, bahçelerde, ormanlarda Cenab-ı Allah'ın geniş ikram sahibi olduğunu, cemalini? Görmüyor muyuz Cenab-ı Allah'ın her şeyi en ince teferruata kadar düzenlemesinden onun latif olduğunu, onun Rab olduğunu, bu bütün bir yapıyı başkasının meydana getiremeyeceği kadar muhteşem bu yapıyı yaratanın ilah ve Rab olduğunu görmüyor muyuz? İlah olmalı, yani yaratan, Rab olmalı, yani düzenleyen, alim olmalı, yani bilen, güçlü olmalı, yani kadir, kudret. Bakın bunlar Allah'a ait hasletler. Ben zaten bunu haykırıyorum. Ama adını arıyorum. Onunla münasebet kurmak istiyorum. Tam böyle bir arayış içerisindeyken adamına Allah icabet etti. Dedi ki, Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. İcabet etti. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. İcabet etti. Fatiris semavati vel ard.
Bütün bunlarla icabet etti, kitabı indirerek. Bu sefer indirilen kitaba muhatap olduk. İmana muhatap olduk, elçiye muhatap olduk. Bunlar kıymetli şeyler. Ve kendi insanlığından vazgeçmeyenin Allah'tan aldığı icabettir bu. İnsanlıktan vazgeçmezseniz, akıl işlesin, vicdan neyse içindeki bunu haykırsın, kalp neyse doğru onu onaylasın, göz gördüğünü inkar etmesin. Bütün bunlar insani reflekslerimiz bizim. Çıkmazsa bu bile biledir. Bu bilinçlidir. İşte yuhaccune dediği de odur zaten. Bilinçli bir tartışmaya beni çekiyorlar. Hayır, tartışma yok. Hakikat, bendeki hakikat bu. Sizdeki hakikat da neyse sizde olsun, ne yapayım? Herkes yoluna. Allahu Teala nasıl olsa rastlantıya kullarını havale etmez. Terk etmez. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bizleri havale etmez Allah. Bizi Ebu Cehillere de havale etmez. Şu vicdan, kalp, şu akıl, şu göz, bunlar zaten bana istikamet çizmek için yeterli donanıma sahiptir. İşletmek, bunun hakkını vermek lazım. O arayış bizi Kur'an'a, peygamberlere götürdü, kitaplara götürdü ve imanla buluşturdu. O zaman inanca bir çerçeve çizildi, ilkeler belirlendi, benim de hayatıma bir düzen gelmeye başladı, rehberlerim var. Bütün bunlar benim insani hasletleri besleyerek, geliştirerek yaşayacağım bir dünya hayatı bağışladı. Akıbet diriliş gününde de bize inşallah cennet hazırlanmıştır. İcabet gördükten sonra benim tabiatım icabet buldu. Muhammed Aleyhisselam'la ilgili bakın kanaatimiz. Neydi daha önce? Tevrat'ta okuduk Yahudi olarak. İncil'de okuduk Hristiyan olarak. Bizim aramızda kitaplı bir topluluk değiliz. Müşriyiz. Muhammed Aleyhisselam emin bir insan, doğru bir insan, ahlaklı bir insan, vefalı bir insan, cömert bir insan, akraba düşkünü bir insan, büyüğü sayar, küçüğü sever, merhamet eder. Böyle bir özellikleriyle tanıdığım bir insan. Ne dedi 40 yaşından sonra bana? Allah bana elçilik verdi dedi. Yalan söylüyorsun diyecek yüzüm yok. 40 yılımı kendimin yalanlamış olurum.
Yalan söylüyorsun diyecek yüzüm yok. Akıl almaz bunu yani. Vicdan kabul etmez. Sen güvenilir bir insan değilsin. Ben nasıl güveneyim sana Allah'tan bir vahiy indiğine? Şimdiye kadar senin en değerli şeylerini güvendin. Ben hiç menfaat sağlayacağım konularda yalana başvurmadım. Emanete hainlik yapmadım. Nasıl bir sürü zahmetler çekeceğim bir konuda Allah'a hem de alemlerin Rabbine yalan isnat ederim? Bu nasıl mümkün olabilir? Muhammed Aleyhisselam'ı ya önce tanıdığımız şekliyle, çünkü Tevrat'ı okuduk, dedik ki bu evsafta bir peygamber gelecek. Geldiği zaman biz iman edeceğiz. İncil'de okuduk, şu özelliklerde bir peygamber gelecek, Mekke'de çıkacak, biz ona iman edeceğiz. Dedik. Müşrikler zaten öyle, Efendimizle beraber yaşıyorlardı. Şimdi vahiy geldi, Muhammed Aleyhisselam elçi. Ne yaptınız siz? Önce bu tanımlamaları, bu emaneti, bu güveni veren aklınız, vicdanınız, kalbiniz, görgünüz, insanlığınız nereye girdi ki siz vazgeçtiniz? Mestucibele ifadesinden bir önemli anlam da bu. Bir diğer anlam nedir? Biz beraber yaşıyor iken üstümüzde yöneticiler var. Sermayedar insanlar var. Yetkin makam sahibi kimseler var. Var da var. Biz normal bir hayat yaşıyorduk. Herhalde hayat böyle başlar biter diye düşünerek yaşıyorduk. Birden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldi. Geldi ne yaptı? Geldi bir davaya çağırdı. Vicdanımla ölçüp tartıyorum. Muhammed doğru sallallahu aleyhi ve sellem. Aklımla ölçüp tartıyorum. Allah Allah doğru. Ya şu indirilen kitabı diye baştan sona bakıyorum. Doğruluk, emanet, vefa, yardımseverlik, paylaşım, yoksula, zayıfa destek vermek, yetime sahiplenmek, gelen sıkıntılara fevri davranmadan sabretmek, bir yanlışlık gördüğümüz zaman hemen yüze vurmadan hoş görmek. Bütün bunlardan bahsediyor. Ya hangisini yalanlayacağım diye okuyorum, teslimiyetten başka bir şey çıkmıyor. Benim fıtratımla aynı. Şimdi bütün bu olaydan sonra ben iman ettim. Yadırgamadılar önce. Dediler ki tamam ya bu tek tük, tekil bir konu.
2, 3, 5 olunca, 10, 20, 50, 60, 100 olunca, çoğalınca kervan bu sefer ayaklandılar. Dediler ki siz batıl bir davaya iman etmişsiniz. Ne Kur'an'ın ne peygamberin bağlanılmaya değer bir tarafı yoktur. Müminleri zihnen igdiş edip edemediklerini bizzat somut olarak engelleyip o yoldan alıkoymaya kalkıştılar. Allah'ı, kitabı, kitaptaki konuları, peygamberi ve bir takım icraatlarını tartışma alanına çektiler. Tartışarak bizim zihnimizi bulandırmaya yeltendiler. Dediği ifadelerden bir tanesi de budur. Mestucibele, kendisine yapılan icabetten sonra müminlere tekrar onları alıkoymak için kumpaslar kurmaya, fikren onları saptırmaya yeltendiler. Bu konuda kullandıkları kozları tartışmaktır. Hüccetuhum dahidatun. Öne sürdükleri delillerle onların da ayağını kaydıran, Allah'ın yanında hiçbir itibarı olmayan şeyler. Halbuki Allah, Cenab-ı Hak, kupkuru bir ilahlık davası gütmüyor. Capcanlı bütün hücrelerde hissettiğimiz bir hakikat davası güdüyor. Geliyor bakın. وَعَلَيْهِمْ غَضَبٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ شَد۪يدٌ. Allah'ın öfkesi bu insanlara olacaktır. Niye öfkesi? Gadap kelimesi. Allah'ın gazabı kime uğrar değerli arkadaşlar? Tarif edilen şekliyle gayril mağdubi aleyhim veleddallinden bu kelimeyi biliriz, tanıdık. Allah'ım gazabına uğrayanlardan sakın ha beni kılma diye temennide bulunuruz. Sakın gazap ettiklerinden kılma Allah'ım deriz. Gazap niye iner? Kime iner? Bildim, gördüm ama kabul etmiyorum. İşte ona iner. Gazap kime iner? Kendilerini iman eden mümin gruptan daha üstün gören kibirli insanlara iner. Gazap kime iner? Sana değil bana inmeliydi davası güderek Muhammed Aleyhisselam'ı küçük gören kibirli ve bencil insanlara iner. Gazap kime iner? Cenab-ı Hakk'ın yarattığı fıtratı bile bile çiğneyip oradaki hakikati susturan, nefisteki şeytanın inkar sesini yükselten bilinçli, inatçı kafirlere iner.
İşte gazabı Allah'ın bu. Ahirete intikal edeceğiz. Bize yaşatmasın Cenab-ı Hak. Orada tarifi mümkün olmayan, anlayamayacağınız şiddette bir azap vardır diyor ayetin sonunda. Bundan sonra kitap ve mizan var. Bu çok önemli. Aslında bir takım sıkıntılarımızın, şu anda taşıdığımız dertlerin, Müslüman camianın çözümüne dair önemli uyarıları var Cenab-ı Allah'ın. İnşallah artık önümüzdeki hafta beraber Allah imkan verir, zaman tanırsa buluşuruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah razı olsun.